Merhabalar, bu videomuzda 12. sınıf coğrafya dersi 1. dönem 2. yazılı çalışması yapıyoruz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Şimdi bu videomuzda Milli Eğitim tarafından yayınlanan yazılı örnek senaryo çözümlerini yapıyoruz. Ama ayrıca çalışmak istiyorum derseniz biz de örnek yazılar hazırladık. 12. sınıf coğrafya dersi için ayrıca onları da inceleyebilirsiniz. Evet, ilk senaryomuza başlayalım. İlk senaryomuzda 6 soru olduğunu görüyoruz. İlk sorumuza bakalım. 1815'te Endonezya'da Tambora Dağı'ndaki volkanik patlama sonucunda ortaya çıkan toz ve kül bulutları Avrupa ile Kuzey Amerika kadar ulaşmış ve bu bölgelerde bir yıl sonra çok soğuk bir yaz mevsimi yaşanmıştır. Bu nedenle 1816 yılı yaz mevsimi olmayan yıl olarak adlandırılmıştır. Bu ekstrem doğa olayının olumsuz etkilerini yazınız demiş. Bu doğa olayı çok sayıda can kaybına ve küresel ölçekte sıcaklık değişimlerine neden olmuştur. Kuzey Amerika'nın çoğu bölgesiyle Batı Avrupa ve Asya'nın bazı alanlarında tarımsal üretimin düşmesine, kıtlık ve sellerin meydana gelmesine neden olmuştur. Tarım ve hayvancılık faaliyetini sosyal ve kültürel yaşama etkileri yönünden açıklayınız. Tarım ve hayvancılığın temel geçim kaynağı olduğu yerlerde insanlar daha çok kırsal kesimde yaşamaktadır. Eğitim imkanları ile sosyal olanaklar yetersiz olduğundan günlük hayat tarım ve hayvancılıktan elde edilen tecrübelere göre şekillenmektedir. Teknolojinin yeterince gelişmemiş olması insan gücüne duyulan ihtiyacı artırarak geniş ailelerin ortaya çıkmasına neden olmuştur ve sosyal hayatta yardımlaşmaya önem verilmektedir. Güneydoğu Anadolu Projesi'nin, yani bizim genel olarak bildiğimiz adıyla GAP'ın başlangıcı 1970'lere dayanmaktadır. Bu proje Güneydoğu Anadolu'nun su ve toprak kaynaklarının geliştirilmesi, Fırat ile Dicle havzalarında tarım alanlarının sulanması ve hidroelektrik enerjisi üretilmesine yönelik olarak başlamıştır. Bu proje çerçevesinde 22 baraj, 19 hidroelektrik santrali ile 1.8 milyon hektar tarım alanının sulanmasına yönelik yatırımların yapımı planlanmıştır. Güneydoğu Anadolu Projesi'nin amacını açıklayarak bu projenin bölge, sosyal ve kültürel açıdan faydalarını yazınız demişiz. Güneydoğu Anadolu Projesi'nin temel amacı bölgede sulu tarımı geliştirerek tarımsal üretim ve verimi artırmaktır. Bu proje bölgede istihdam olanaklarını artırarak kırsal nüfusun dışa göç etmesini azaltmış ve bölge nüfusun artmasını sağlamıştır. Bölgenin sahip olduğu kültürel zenginlik turizm sektöründe harekete geçirmiş, alınan tedbirler, sağlanan teşvikler ve uygulanan politikalar sayesinde bölgeye çok sayıda turistik tesis inşa edilmiştir. Bölgede kadınların sosyoekonomik açıdan gelişimini amaçlayan çok amaçlı toplum merkezleri açılmıştır. Bölgede üniversiteler ile ilk ve orta düzeyde okul sayıları artmıştır.
Evet, Türkiye'de turizmin gelişmesinde ekonomiye sağladığı faydaları yazınız demişiz. Turizm ülkeye döviz girdisi sağlayarak dış ticaret açığının kapanmasında ve istihdam alanları oluşturarak işsizliğin azalmasında önemli bir rol oynamaktadır. Ulaşımı etkileyen doğal faktörleri soruyor. Coğrafi konum, yer şekilleri ve iklimdir. Türkiye'de yüksek hızlı tren ile yolcu taşımacılığı ilk kez Ankara ve Eskişehir arasında gerçekleşmiştir. Şimdi ikinci senaryomuza geçtik. İkinci senaryomuzda 6 sorumuz var. Küresel ısınmaya bağlı olarak buzullarda önemli ölçüde erimeler beklenmektedir. Bu durumun denizler ve okyanuslar üzerindeki etkilerinden ikisini yazınız demişiz. Deniz ve okyanusların tuzluluk oranı değişecektir. Deniz ve okyanus sularında sıcaklık değişmesine neden olacaktır. Sanayileşme ve göç olgularının şehirleşme üzerindeki olumsuz etkisini azaltmak için neler yapabiliriz? Çarpık kentleşmenin önüne geçmek ve tarım ile orman arazilerinin yerleşime açılmasını önlemek için kentsel dönüşüm projeleri uygulanmalıdır. Şehirlerdeki hava kirliliğini önlemek için fosil yakıt kullanımı azaltılmalıdır. Eğitim, sağlık ve ulaşım alanlarında yatırımlar yapılmalıdır. Şehirlerde yaşayan insanlara sorumluluk bilinci kazandıracak çalışmalar yapılmalıdır diyebiliriz. Evet, Güneydoğu Anadolu Projesi ile ilgili soru sormuştuk. Şimdi Doğu Anadolu Projesi ile ilgili bir sorumuz var. Doğu Anadolu Projesi alanında çayır ve meralar geniş yer kaplamaktadır. Ve bu alanlarda daha çok mera hayvancılığı yapılmaktadır. Dolayısıyla hayvansal verim genel olarak düşüktür ve verim iklim koşullarına göre değişmektedir. Buna göre bölgede mera hayvancılığının geliştirilmesi ve verimin artırılması için neler yapılabilir? Bölgede mera hayvancılığının geliştirilmesi ve verimin artırılması için meraların ve hayvan soylarının ıslah edilmesine, yem bitkileri üretiminin artırılmasına yönelik çalışmalar yapılabilir. Türkiye'de turizmin gelişmesinin ekonomiye sağladığı faydaları söyledik bir önceki senaryoda. Teknolojik gelişmelere bağlı olarak ulaşım sistemlerinde meydana gelen değişimleri açıklayınız demiş. Kara, hava, deniz ve demir yolları ulaşımında araçlar çeşitlenmiş ve sayısı artmıştır. Karayollarının kalitesi artmış, otoyollar, tüneller ve viyadükler yapılarak ulaşımın konforu, hızı ve güvenliği artmıştır. Kömür ile çalışan lokomotiflerin yerini elektrikle çalışan hızlı trenler almıştır. Şehir içi ulaşımı kolaylaştırmak için metrolar yapılmıştır. Yelkenli gemilerin yerini elektrikli büyük yük ve yolcu gemileri almıştır. Bazı şehirlerin gelişmesinde ulaşımın önemli bir rolü vardır. Özellikle ana yolların kavşak noktasında bulunan şehirler daha çok gelişmektedir. Bu duruma uygun şehirlere Türkiye'den 3 örnek veriniz. Afyon, Samsun ve Bolu diyebiliriz. Türkiye'de 2000'li yıllardan itibaren uygulanan ulaşım politikaları sayesinde demiryolu ulaşımı önem kazanmaya başlamıştır. Bu dönemde demiryolu ulaşımında meydana gelen gelişmeler soruluyor. Hızlı tren ile yolcu taşımacılığı yapılmaya başlanmıştır. Şehir içi ulaşımı kolaylaştırmak için metrolar yapılmıştır.
Evet, hepinizin sınavında şimdiden başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.